Arkadaşlar selamun aleyküm. Bakın bir tane kır kanat bir mavi kaçak şu çatıdan kalktı geldi. Ben fark etmedim. Kuş sökük. Ortamın durumu da böyle. Her yer kar içinde. İnecek mi bakalım. Gel, gel oğlum gel, gel. Sakin dur lan dur, uçma. İnecek bu kuş ya. Nereden geldi bu ya? Gel gel. Lan şu salak niye kalktı bak ya. İnecek kuşu indirmiyor ya. Tüh. İnme oğlum oralara, gel. Kümesi temizleyecektim ya. Kuşları öyle çıkarttım. Bak bizim geri zekalı yüzünden gelmeyecek o kuş ya. Bak gördün mü? Salak oğlu salak. Aldı götürdü kuşu ya. Ama birkaç kere zorladı burayı. Demek ki inebilir. Şu geri zekalı inerse o da inecek. Sökük de bir kuş. Belli boylu postlu erkek %90. Bak ya salak, sen nereden kalktın lan? İnecek kuşu da aldı götürdü ya. Ama o kuş gelecek bak, hala gözü buralarda. Şu an altta olan o kuş kaçak. Heh, heh. Aferin çocuklar. Sakin lan sakin. Uf nasıl geliyor lan, attı geliyor benim kuşum gibi ya. Gel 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 oğlum gel. Ulan şimdi tuttu ön tepenin erkeği de kalktı, iyi mi ya? Lan ne salak kuş bunlar arkadaş ya. Baksanıza onlarla beraber oynuyor lan. <laughs> Ya şu çatıdan kalktı, arka tarafından ağrı geldi.
Bunu dikmek mi çalışıyor abi?
Yürü yürü, yok yok. Hadi. Hadi abicim hadi. Şu salaklar inmiş olsaydı veya hiç kalkmamış olsaydı 50 kere indirmiştim ben onu buraya. Bir şekilde atlardı kendini böyle indirirdi. Ama kuş baksana benim kuşlardan önce geliyor. Bak bu. İki tarafta da sazlı. Gel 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 gel. İyi kötü sökük kuş. Gel. Dur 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 kızım, kalkma kalkma. Lan arkadaş tam kuş niyetleniyor. Baksana oyunlu arkadaşlar. <laughs> Sökük. Tam kuş niyetleniyor buraya inecek, yerden bir tane salak kalkıyor ya. Bu kadar olmaz abi ya. Gel. Vay be, kısmete bak. Tabii inmedi daha da ama kuş çok yelteniyor inmek için. Muhtemelen acıkmış da. %90'da yer kuşu bu kadar yere meylettiğine göre. Aha bakın burada.
Nasip arkadaşlar. Ama çok çok yamuluyor. Benim kendi kuşum gibi uçmaya başladı ya burada, baksana. İn kızım in. Gel gel. Aferin sana, gel. İn sen in. Tamam, sen inersen gerisi gelir. Ay maşallah, ayna kuyruk dişim. Aha kaçak da bakın yumuldu geliyor. Gel oğlum gel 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 gel. Sökük kuş. Şimdi bir tanesi daha inse var ya. Bu da gelip inecek buraya da. Dur bakalım. Bu eke dişim. Gel. Lan arkadaş, bizim kuşlar kalkmasa 50 kere inmişti o kuş buraya var ya. Nerede? Aa bu. Gel oğlum gel. Gel bak, biriniz inin de şu insin ya. Ya o değil. Kuş oynatmaya da korkuyorum. Yeniden kuşlar kalkacak havaya bu sefer. Hazır havadakiler inse bile yeni kalkanlar fazla kalacak havada. Kuşu yoracaklar falan filan. Aa burada. Videoya alacağım diye yem de atmıyoruz. Üf, vallahi güzel kuş ha arkadaşlar. Markası varsa sahibine ulaşırız. Sıkıntı yok ama marka yoksa bir şekilde bakarız buna. Gel lan hadi gel. Aferin gel gel, tamam gel, korkma gel. Biraz yem atayım dur. Şşş, girmeyin sakın içeri. Girme girme girme, gel gel. Hadi oğlum buraya buraya buraya. Gel korkma gel. Güzel kuş arkadaşlar. Hakkını yemeyelim kuş. Hadi oğlum gel. Ulan temizlik yapacaktım. Kümesin ızgaralarını söktüm senin yüzünden. Bekliyoruz böyle. Bari gelin de bir işe yarasın. Ya bizim salaklara baksanız abi, bunlar inmezse o kuş niye insin ki? Birisi bana söylesin. İnmez abi, niye insin? Ama benim kuşlardan da ayrılmıyor. Benim mesela şu yerde boz dumanlı var bak tam şu köşede. Onu da 1,5-2 sene oluyor kaçak indirdim buraya. Sade burada benim kuşlarımla bir saatten fazla uçmuştu. Bütün kuşlarım indi. Ondan sonra geldi bu indi. Şu kavağın etrafından dönüp böyle 3-4 tane sefer yaptı buraya. Her seferi 5-6 taklalı.
Ondan sonra inmişti. Zaten 3 gün sonra da hazır kuş, ben onu uçurmuştum. O kadar rahattım yani. Şimdi bu kuş da burada uçtu uçtu bakın. Oyun bile yapıyor. Yarın öbür gün mesela inmiş olsa 2 gün sonra ben bunu uçurabilirim. Hiç sıkıntı olmaz. Aferin, gel gel gel. Gel, inme oralara bak, inme. Gel gel gel, ağzını yediğim gel. Eşşoğlu eşek, güzel kuş ya. Lan şunlardan biri inse tamam olacak da. <laughs> Ulan film gibi arkadaş ya. Bak bak bak, oralar oynuyor. Ya oğlum bak, belki bu kuş da kardan korkuyordur. Bilemezsin ki. Geldi arkadaşlar kuş. Hayır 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 hayır. Ya arkadaş bak işte bunu uyuz oluyorum ya. Kuş oynatacağım kuş. Sökük kuş oluyor. Aa, taktı gene peşine götürüyor ya. Arkadaş deli olacağım ya. Ben işimi arkadaşlar o çatıya indikten sonra bir 6-7 dakika içeride gene temizliğe devam ettim. Baktım tam binanın köşesine kadar çıkmış hayvan. İşimi bıraktım. Tam elime telefonu aldım. İşte bir çatırtı koptu. Meğersem bu gelmiş. Gel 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 gel. Hadi lan hadi lan, sakin gel. Gel gel. Gel yavrum gel gel gel. Hadi gel, bir tane daha dene. Gel gel. Hadi. Gel kızım, gel sen de ya. Aç hayvan inecek buraya da nazlanıyor arkadaşlar. Belki yem sesine gelir. Gel gel. Hadi lan hadi. Benim çakmak aman dumanlı aynalı da çok güzel ya. Düz olan bu arkadaşlar. Gel gel gel. Oğlum inemeyeceksin, hadi at kendini şuraya. Maşallah bu da çok güzel kuş ya. Ya ben biliyorum arkadaş, hangisiyle pırıltı vereceğini şaşırıyorsun arkadaş. Ondan sonra böyle hiç hazır kuş kalkıyor. Tam hazır da sayılmaz da. Ha, bir anda inecek kuş da değil abi. Hadi buraya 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 buraya. Gel lan oğlum lan, deli misin nesin? Gel gel. O gene oraya düşecek belli.
Size bir şey diyeyim mi? Bu kuş metrajlı bir kuş. Her türlü bu kuş güzel metrajlı bir kuş. Gel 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 gel. Gel gel. Aferin kızım, öyle buna bak. Tamam gitme lan erkek. Kızım sen bari in gel. Aferin gel. İnsan o gelecek. Nerede? O nerede? Yalan oldu. Düştü bir yerlere de biz göremedik, iyi mi? Nereye düştü acaba lan? Burada çatıya düşmedi. Acaba gitti orada yollara mı düştü? Şuralara inmeye çalışıyordu ya. Görüyor musun işte kar kar. Bu kar yüzünden o kuş gelip inemedi buraya. Neyse arkadaşlar, o buralara bir yere düştü kesin de inşallah yere mere düşmemiştir. Çünkü yollar açık, böyle kar mar yok ya. Gelirse gelir yani, devam ederiz gelirse. Gerçi şunun inişini de çekeyim de. Ulan hazır kuşu indiremedik şuraya ya. Şu kar yüzünden. Baksanıza abi, şurayı sabah açtım. Sabah dedim yani bir saat önce açtım da. Gelişe bak. Bu da çökmeye başladı arkadaşlar, evet. Aferin ama tutmadım. Heh. İn kızım in. Lan daha takma seriye ya. Gel gel gel. Kuş ne oldu? Nereye gitti? Muallak. Ama gelir o kuşa, birkaç saat daha durabilirsem burada. Bizim salak inse gerisi önemli değil şimdi. Hadi şuradan dön de atla. Bak gene tipi başlıyor ya. Hadi kızım sakin. Aferin.
Daha seriye takacağım diye uğraşıyor ya. Haydi. Hadi kızım sakin. Yavrum oradan tutarsan sen buraya nasıl inmeyi düşünüyorsun? Sokulsana şu aşağıya. Senin yüzünden zaten kuşu da indiremedik. Bir de seninle uğraştırma beni ya. Sakin. Gel. Gel tamam sakin. Dur lan. İyi bizim kırık indi gene ya. O da dediğim gibi şu arkalarda bir yerde kayboldu arkadaşlar. Şu istikamette. Yola mola düşmüş de olabilir. Bak oralar çünkü kar yok ya. Biraz kendini dinlendirirse oradan çıkıp gelmesi kolay olur. Eğer birisi görüp de yakalamaya çalışmazsa. Lan arkadaş çatıya indi ya, çatıdan sonra tam ben telefonla uğraşıyordum. Geldi buraya sefer yapmış. Bir kanat sesi geldi. İndiremedi gene kendini. Bakalım gelirse buralardaysa ki burada İnşallah buraya iner. Arkadaşlar tam 2 saat sonra çıktı geldi. Nereden geldi göremedim ama indirmeye çalışıyorum tekrar. Gel gel gel. Gel yavrum gel. Hadi lan. Hadi lan gel bu tarafa. Hadi gel. Çatıya indi herhalde ya. Ya geri zekalı ya. Bak şurada gelip koskoca yere inemiyor. Şu arkalarda caddenin oralara inmeye çalışıyor. Yerlere inmeye çalışıyor. Ha, ha. Heh. Gel hadi gel. Bak ya gidiyor oralara.
Bu sefer gitti. Aa bak binaya çekti. Bak aa arkada. Geliyor, hadi gel. Hadi lan gel artık oğlum ya. Hıyara bak ya. Bak bizim binanın çatısına doğru gidiyor. Döndü bir daha. Attı geliyor. Gitti oraya. Salak oğlu salak. Gitti o arkaya çatıya gene ya. İnemedi ama herhalde. Galiba geliyor sanki. Aa bak oraya gitti, oynadı. Hadi lan, hadi lan. Ha, gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 oğlum gel. Gel sakin ol lan. Gel gel. Lan in de oraya in, Allah'ın cezası in. Gel gel. Kardeşim kuş deli oldu ya. Kuş deli oldu, inmeye yer arıyor, inemiyor ya. Hadi lan. İn oraya, in in. Lan gelsene geri zekalı ya. Abi kaçak daha geldi lan. Benim kuş mu? Bilmiyorum belki de, ama şunu indirmemiz lazım buraya. Lan ne salak kuş arkadaş ya. Ha gitti oraya. Aha indi. Çatının köşede. Oradan da gelirsin artık be. Ya ben kümesi temizledim ettim bir sürü. Şu arkada kayboldu dedim ya en son. Gene oradan çıktı geldi. 2 saat sonra gitti bak oraya indi. Neyse kuşları açalım da hepsi çıksın dışarı. Hadi in, hadi in. Hele şükür ya. Hele şükür ya arkadaşlar, kaçak indi. Sazlı mavi, durun. Evet arkadaşlar, kaçak indi sonunda. Bakın görüyorsunuz sazlı mavi. Bakın şu. Of, bugün çok başım ağrıdı ya. Kümesi temizle, onu yap, bunu yap. Aa markası var, iyi. Sahibini arayacağız demektir. Oo, çift markalı hem de.